Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir model anlatmak istiyorum. Anlatacağım model isterseniz örgü başlangıcı, isterseniz bebek örgülerinde, isterseniz de bayan yeleklerinde kullanabilirsiniz. Çok şık ve boyutlu görünen hoş bir model olacak. İpim evde olduğu için kağıdını ve numarasını gösteremiyorum. 3 numaralı şiş kullanarak örüyorum. Modelim 8 ilmek ve katlarından oluşuyor. 8 ilmek ve katlarını ayarladıktan sonra bir tane kenar ilmeği ilave ederek örgüye başlayabilirsiniz. Ben ilmeklerimi şişime taktım ve hemen örgüme başlıyorum. İlk sırayı ilmeklerimin tamamını ters örerek yapıyorum. Lastik istemeyen bir örgü modeli ama dilerseniz lastik üzerine de rahatlıkla kullanabilirsiniz. İster örgü başlangıcı olarak sadece başlangıcı özel, isterseniz de modelin tamamını kullanarak çok şık bayan örgüleri, bebek örgüleri yapabilirsiniz. Özellikle bebek battaniyelerinde çok şık duracaktır. Bayan yeleklerine de çok yakışacağını düşünüyorum. İlk sırayı ilmeklerin tamamını ters örerek tamamladım. İkinci sıraya geldiğim zaman ilmeklerimi bu defa sıra boyunca düz olarak örüyorum. Bu başlangıçta ön yüzde ters, arka yüzde düz olarak ördüğümüz bölüm hafif bir kıvrılma yapacak. Bu da modelimizin özelliği. Ama örgü başlangıcı olarak kullanmak isteyenler arka taraftan da benim düz ördüğüm ilmekleri bir sıra ters olarak örebilirler. Böylece ön yüzde ters, arka yüzde bir sıra ters örünce bir diş haroşa oluşacak ve kıvrılmasını engelleyecektir. Şimdi başlangıca geldiğim zaman kenar ilmeğini alıyorum. Bir tane ilmek doluyorum. Bir, iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Burası modelimin tam orta bölümü. Burada ortadaki ilmeğimi örgümün başına alıyorum ve 3 tane ilmeğimi düz örerek kesiyorum. Burada modelimize şeklini veren bölüm burası. İlmeği ortaya alarak kestiğim zaman ortada çizgi görünümünde bir model elde ediyoruz. Kenarlarda artıp ortada modelimiz eksilerek devam ettiği için baş kısmı da üçgen şeklinde kıvrılarak devam edecek.
2 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Ve bir tane ilmeğimi düz ördüm. Burası bir model. Şimdi ikinci modele geçiyorum. Bir ilmek doluyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Sonraki iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Arkada kalan ilmeğimi şişimin başına geçiriyorum. Ve bu iki ilmeği arkasındaki kalan ilmekle birlikte toplamda 3 ilmek olarak düz örüyorum ve kesiyorum. Tekrar iki ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum ve iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum ve 3 ilmek olarak bunları birlikte kesiyorum. 2 ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. Bir kez doluyorum. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Modelimin arka tarafına geçtiğim zaman ilmeklerimin tamamını sıra boyunca ters olarak örüyorum. Burayı hızlıca geçelim. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Sıra boyunca ters olarak ilmeklerimizi örüyoruz. Sıra boyunca arka taraftan ters olarak ördüm. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Bir önceki artırdığım ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sonrasında bir tane ilmek doluyorum. Ve bir tane ilmek düz örüyorum. Burası eksilerek gittiği için tam ortadaki ilmeğimi tekrar örgümün başına alıyorum. Ve 3 ilmek olarak bunları düz örerek kesiyorum. İlmeği başa aldığımız zaman bakın burada çizgi görünümünde bir modelimiz oluşuyor. Bir tane daha ilmek düz örüyorum. Bir kez ipimi doluyorum. Ortada oluşan 3 ilmeğimi düz olarak ördükten sonra tekrar bir kez doluyorum ve bir tane düz örüyorum. Burası da modelimin olduğu bölüm. Tam ortadaki ilmeğimi örgümün başına alıyorum ve sonrasında bunları 3 ilmek olarak kesiyorum. Tekrar bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Bir kez ipimi doladım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar bir ilmek doluyorum ve bir tane düz örüyorum. Modelimin orta bölümüne gelince ilmeğimi tekrar örgümün başına alıyorum ve 3 ilmek olarak bu ilmekleri kesiyorum. Birer tane kenarlarda artan ilmeğimizi ortada keserek yok etmiş oluyoruz. Ve tekrar bir tane ilmek artırarak sayıyı dengeliyorum. Bu ortadaki ilmeklerin yerini değiştirerek kesmemizden dolayı burası dışarıya doğru çıkıntılı bir görünüm alıyor ve ters ilmeklerimizi içe doğru kaydırıyor. Kabartmalı bir görünüm elde edeceğiz. Bittiği zaman çok hoş bir model oluyor. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sıra boyunca ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıramı tamamladım. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Bu defa artırarak oluşturduğum iki ilmeğimi de düz örüyorum. Burası artırma yaptığım yer. Bir tane ilmek doluyorum. Son kalan 3 ilmeğimin önce ortadaki ilmeğini örgümün başına alıyorum. Ve bu 3 ilmeği düz örerek birlikte kesiyorum. Modelimizi burada tamamlamış olduk. Bir kez ipimi doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane arada artırmalarla oluşturduğumuz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Tekrar bir ilmek doluyorum. Ortadaki ilmeğimi şişimin başına geçirdikten sonra üçünü birlikte kesiyorum. Aynı şekilde devam ederek diğer modellerimi de tamamlıyorum. Arka tarafa geçtiğim zaman tekrar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ve sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün ön tarafına geçtiğimiz zaman bir sonraki modele geçerken bu başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyoruz. Ama bu defa modeli kaydırarak kuruyoruz. Sıra boyunca ön yüzden ilmeklerimin tamamını terse çevirerek örüyorum.
Bu arada örgü başlangıcı için kullanmak isteyenler şu şekilde bakın modelimi tamamladım. Bir sırayı tamamladıktan sonra üzerine düz olarak devam ettim. Örgü başlangıcı için kullanmak isteyenler dediğim gibi bu başlangıçta ön yüzde bir sıra ters ördüm. Arka yüzde düz ördüğüm bölümü burada arka yüzde de ters örerek sadece bir diş haroşa koydum. Sonrasında modelimi uyguladım. Başlangıç kısmı gördüğünüz gibi kıvrılmayan daha düz duran bir yapıya sahip oldu. Bu şekilde örgü başlangıcı olarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama ben sizlere modelimin devamı da görüldüğü gibi bu şekilde kabartmalı ve boyutlu. Şu anda bunun da nasıl yapıldığının devamını anlatmak istiyorum. Bu şekilde tek sıra koyarak örgü başlangıçları için kullanabileceğiniz gibi gördüğünüz gibi çok şık bir model. Bayan yeleklerinde ve bebek örgülerinde çok şık duracaktır. Biz burada bu ikinci modelin kurulumunu birlikte göreceğiz. Ön yüzden ilmeklerimin tamamını sıra boyunca ters örmeye devam ediyorum. Ön yüzden ilmeklerimin tamamını ters örerek tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim. Bu defa ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Örgümü arka taraftan da tamamladım. Gördüğünüz gibi ön yüzde iki sıra ters örgüm oluştu. Şimdi modeli bu defa iki modelin arasına kaydırıyoruz. Kenar bölüme yarım model geliyor. O yüzden başlangıçtaki iki ilmeğimi önce düz olarak kesiyorum. Ve sonraki iki ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum. İki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada tam ortada kalan ilmeğimi örgümün başına alıyorum. Yer değiştirerek başa geçiriyorum. Sonrasında 3 ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Ve tekrar iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir kez doluyorum. Bir kez düz örüyorum. Tekrar bir kez doluyorum. Ve iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum.
İlmeklerime yer değiştirerek üçünü birlikte kesiyorum. Ve tekrar iki ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek dolayarak arada bir tane ilmek örüyorum. Tekrar bir ilmek doladım. İki ilmeğimi düz ördükten sonra kalan iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Modelimin kenar bölümlerinde yarım olarak devam ettiği için iki ilmek olarak kesiyorum. Arka tarafta ilmeklerimin hepsini sıra boyunca ters örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Hemen ilk başlangıçta iki ilmeği birlikte kesiyorum ve bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Burası artırma yeri. Bir doladım. Arada 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir ilmek dolayarak bir tane ilmeğimi düz ördüm. Burası modelimin orta bölümü. İlmeğimi örgünün başına alıyorum ve 3 ilmek olarak birlikte kesiyorum. Ve tekrar bir tane düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Arada 3 tane ilmeğimi örüyorum. Buralar artırarak oluşturduğum ilmekler. Aynı alt bölümdeki modeli tekrarlıyoruz. Model de oldukça kolay. Ama her defasında modeli kaydırarak devam ediyoruz. Tekrar bir ilmek doladım. Bir tane düz ördüm. Kalan iki ilmeğimi birlikte keserek sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimin tamamını sıra boyunca ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim ve son sıradayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi birlikte kesiyorum ve tekrar bir ilmek doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi düz ördükten sonra bir ilmek doluyorum. Modelimde son kalan 3 ilmeğe aynı şekilde ortadaki ilmeği başa alıyorum ve hepsini birlikte düz örerek kesiyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum ve aradaki ilmekleri düz örüyorum.
Bir dolayarak son iki ilmeğimi birlikte keserek bitirdim. Arka taraftan ilmeklerimin tamamını ters örüyorum ve ilk başlangıçtaki işlemlere tekrar geri dönüyorum. Modelimizin tamamlanmış görünümü bu şekilde, bakın. Kabartmalı, buralar boyutlu, oldukça hoş görünen bir model. Burası da arka tarafı. İsterseniz modelin tamamını kullanın. İsterseniz sadece bir modeli kullanarak örgü başlangıcı yapın. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.